Mevsimlik tarımda genel sağlığı koruma. Günlük yaşamımızda iyilik halinin sağlanması için doğru tutum ve davranışlar edinmeliyiz. Basit, uygulanabilir birkaç adımla sağlığımızı koruyabiliriz. Neler olduğuna bakalım.
Kişisel temizlikte nelere dikkat etmeliyiz? Su ve sabun olmadan temizlik olmaz. Kişisel temizlikte kullandığımız tüm malzemeler kişiye özeldir. Başkasıyla ortak kullanılamaz.
Mümkün olduğunca sık banyo yapılmalı. Banyodan sonra temiz kıyafet giyilmelidir. Banyo yapılamadığı durumlarda sabunlu ve sonra duru bez ile koltuk altı ve vücudun diğer kısımları silinmelidir. Yine temiz iç çamaşırı ve giysi giyilmelidir.
Ağzımızdaki ve dişimizdeki olumsuzluklar sağlığımızın bozulmasına yol açar. Günde en az 2 defa dişler fırçalanmalıdır.
Günlük hayatta en çok eller kirlenir ve mikrop taşır. Bu nedenle düzenli olarak ve doğru şekilde eller yıkanmalıdır. Özellikle tuvaletten önce ve sonra, yemek hazırlamadan önce, yemekten önce ve sonra eller sık sık yıkanmalıdır. Her sabah ve yatmadan önce yüz sabunla yıkanmalıdır. Her akşam ayaklar yıkanmalı, çorap değiştirilmelidir.
Sağlıklı bir insanda idrar mikrop içermez. Ancak dışkıda çok sayıda mikrop vardır. Tuvaletten sonra tuvalet kağıdı ile önden arkaya doğru temizlik yapılmalıdır. Beyaz pamuklu iç çamaşırı giyilmeli, adetli günlerde pedler 3-4 saatte bir değiştirilmelidir.
Sağlığımız için doğru beslenme ve yeterli beslenme önemlidir. Sağlıklı bir şekilde gelişebilmek için öğün atlamadan beslenilmelidir. Günde 8-10 bardak su içilmeli. Bir öğünde her besin grubundan yiyecek yenmeli. Tuz ve şeker tüketimi azaltılmalı, sebze ağırlıklı beslenilmelidir.
Fiziksel hareket. Haftada en az 3-4 defa 30 dakika yürünmeli ya da hareket edilmelidir. Bunlar kalp dolaşım sistemine yararlı, bedeni dinç tutmak için yararlı, sağlıklı yaşam için şarttır. Evinizde bel, sırt, bacak ve karın kaslarınızı 15 dakikanızı ayırarak çalıştırabilirsiniz.
Sağlık ve zindelik için düzenli yaşam ve uyku önemlidir. Yetersiz ve kalitesiz uyku, halsizlik, yorgunluk, ağrı, vücut direncinin düşmesi, sık hastalanma gibi olumsuzluklara yol açar. Uyunulan oda her gün havalandırılmalıdır. Günde 6-8 saat uyunmalı, nevresim takımları her hafta değiştirilmeli. Uykuda horlama veya nefessiz kalma oluyorsa hekime başvurulmalıdır.
Sağlık kontrolleri sağlıklı yaşam için önemlidir. Sağlığımızla ilgili geç kalmadan önlem alabilmek için düzenli olarak sağlık kontrolleri yaptırmalıyız. Yılda bir defa genel muayene olunmalı, hekim önermeden ilaç kullanılmamalı, kana çıplak elle dokunulmamalı, kendi kendimize meme muayenesi yapmayı ve sürüntü testinizi yaptırmayı unutmayın.
Bedenimizin temizliği kadar evimizin temizliği de önemlidir. Evin her bölümü farklı malzemelerle temizlenmeli. Evin odaları her gün 10-15 dakika havalandırılmalı. Temizlikte doğal temizlik ürünleri kullanılmalı. Banyo ve tuvalette kullanılan bezler başka yerlerde kullanılmamalıdır.
Sağlığımız için yararlı ve zararlı davranışları tekrarlayalım. Sağlık muayenesi, düzenli uyku, fiziksel aktivite, dengeli beslenme, günlük banyo yapma, sağlık testi yaptırmak yararlıdır.
Temizlik kurallarına uymama, sigara içmek, alkol kullanmak, kilo almak zararlıdır. Bu basit tutum ve davranışlarla sağlığımızı koruyabiliriz.